Doktor güneş girmeyen eve doktor girer diyorum.
Ben de öyle diyorum.
Sinan Bey öyle demiyordunuz.
Şimdi diyorum kardeşim.
Kayıt, kayıt, kayda girince mi böyle diyorsunuz?
Şimdi diyorum kardeşim. Şimdi diyor böyle yapıyorum.
Ne anlamı var buraya gelmenizin o zaman?
Sana ne? Başka bir savunun var mı?
Böyle mi vereceğim ben programı?
Hangi program?
Bu şekilde veremem. Hiçbir reyting falan almayız.
Hala toparlamaya çalışıyorsun değil mi? Hala yayını toparlamaya çalışıyorsun.
Çalışırım tabii yayını toparlamaya.
Söyle tezini savun.
Diyorum ki ben güneş girmeyen eve doktor girer.
Ben de aynısını diyorum. Aynısını diyorum ben de.
Aynısını diyorsanız niye ben söyleyince tam tersini savundunuz bana da bir sürü
Nerede savundum?
program öncesinde?
Kanıtım var mı?
Kanıtım var tabii, yönet, yönetmen duymuştur herhalde.
Var mı kanıtın? Duymadı. Boş ver yönetmeni sen salla. Söyle savununu söyle, program akıyor.
Kanıtım yok ama dediniz bana.
Değil mi Fahrettin? Yapmadın mı? Şimdi. Çıkın. Çıkın, çıkın.
Gelmem bir daha.
Gel. Söyle şimdi savununu.
Güneş girmeyen eve doktor girmez Sinan Bey.
Girmez.
Hmm.